Ama yolun açılışı da yeni şey yapıyor ya. İstesen öyle denk gel.
Ne yaptım burası kadar. Sen
Buralıyım ben.
Bak kaynı.
Abi şöyle bir
Artık kaynı.
Neyle söyleyeceğim? Artık bizim burası bildiğiniz gibi her mevsim, bu mevsimler gayet, bu karın olması gayet normaldir. Doğal, en doğal, buranın doğal hali bu. Evet. Geldik, pikniğe geldik ama maalesef ulaşamadık biz de geri dönüyoruz. Farklı bir yerde piknik yapacağız nasip olursa.
Yayla eve geldik. Çok güzel kar yağdı. Her cumartesi pazar geliyoruz buraya gezmeye. Kar yağdıkça geliyoruz. 1 metreye yakın bir kar yağdı Handüzü'nde. Burada 3-4 metreyi buluyor kar yağması. Yani öyle çok güzel. Hava güzel, kar yağıyor. Bir sıkıntı yaşamıyoruz. Yollarımız her zaman açık. Karayolları gece gündüz açıyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Biz her cumartesi pazar geliyoruz. Yani 4 çeker araba olmasa bile 4x2'lerinde çıkıyoruz yani.